Merhabalar, bugün size dudak ombre nasıl yapılır onu göstereceğim. Dudak ombre, dudaklarımızın dış ve kenar kısımlarına koyu renk bir kalem ile gölge vererek daha belirgin hale getirme yöntemidir. İlk olarak Maybelline'in Master Drama serisinin Dark Brown göz kalemiyle dudaklarımızın etrafını çevreliyoruz. Daha sonra dudaklarımızın birleşme yerinden itibaren üst ve alt dudağımıza kalemimizi dudaklarımızın yarısına kadar uyguluyoruz. Essence Kozmetik 11 numaralı Nude Love isimli rujunu dudaklarımızın boş kalan kısımlarına sürüyoruz. Son olarak Essence Kozmetik'in XXX Large Nude serisinden 05 numaralı Just Nude isimli dudak parlatıcısını uyguluyoruz.